Selam dağcı arkadaşlar, dağlara gönül vermiş olan arkadaşlar. Bugün size yeni bir ürün tanıtmak istiyorum. İnternette, YouTube'da çok fazla Türkçe karşılığını bulamadım. Arkadaşlar, tanıtmak istediğim ürün North Face'in FUTURELIGHT kumaştan üretilmiş teknik ceketi. Bu teknik ceketle ilgili hemen hızlıca size bir takım bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. FUTURELIGHT teknoloji, yani bu tür kumaştan üretilen montlar North Face'in 2019'da piyasaya sürdüğü, kendi teknolojisiyle piyasaya sürdüğü montlardır. Bazı montlarda Gore-Tex yazarken North Face artık Gore-Tex'in biraz daha üstü bir kumaş olan FUTURELIGHT bir kumaş üretmiştir. Bu kumaşı 2019 yılında piyasaya sürdü. Bu kumaşın ve teknolojisinin 5 ana amacı vardır arkadaşlar. Bu kumaşın ve bu kumaşın teknolojisinin 5 ana amacı varmış. Birisi nefes alabilirlik özelliği, diğeri su geçirmezlik, diğeri yumuşaklık, dayanıklılık ve geri dönüşülebilir özellikler olmasıymış. Bu üründen üretilen montlar ultra hafiftir arkadaşlar. Ultra hafiftir ve çok konforludur. Poliüretan, doğa dostu bir malzemeden üretilmiş ve nano spinning kumaş teknolojisiyle üretilmiştir. Nano spinning ve PU kumaş teknolojisinin özellikleri nelerdir? Bir saat boyunca, 60 dakika boyunca 1 metrekaresine 90 litre su düşmesine karşın dirençlidir ve zerre kadar su geçirmez. Ürünün kullanımı bittikten sonra %90 geri dönüşüme uygundur. Normal kumaşlarda 25 yıkamada kumaş özelliğinin %80'i bozulurken FUTURELIGHT kumaştan yapılan montlar, teknik ceketler 80 yıkama sonunda kumaş özelliğinin hala %80'i kullanılabilir özellik taşımaktadır. Bu kumaş nefes alabilir ve su geçirmez bir özelliğe sahiptir. Nano spinning teknolojiyle dokunan bir kumaştır. Şimdiye kadar asıl önemli nokta bu arkadaşlar.
Şimdiye kadar üretilen kumaşların içerisinde en çok nefes alabilen, en hafif ve en su geçirmez olan kumaş budur. En zorlu koşullarda testleri geçmiş. Hem laboratuvarda hem doğa koşullarında testleri geçmiş bir kumaştır. İnce ve çok çevik, çok dayanıklı bir kumaştır. Çok hafiftir bu kumaş. FUTURELIGHT teknolojinin özelliklerinden bir tanesi de benim dikkatimi çeken arkadaşlar şu oldu. Şimdi normalde Gore-Tex ürünlerde membran dediğimiz o iç kısım. Mesela Marmot teknik ceketin iç kısmı biraz muşamba gibi. Evet, nefes alabiliyor, su geçirmiyor ama çıplak tene giydiğinizde muşamba gibi bir özellik taşıyor Marmot. Memnunum bu monttan da. Fakat FUTURELIGHT teknolojiyle üretilen North Face'in iç kısmı kesinlikle membranı vücuda giyseniz dahi çok dokunmuyor insanın vücuduna. Kumaş gibi. Bunu şey gibi düşünün. Yağmur geçirmeyen bir tişörtmüş gibi düşünün. En büyük özelliği o. Yaklaşık 450 gram ağırlığında. Ben mavi rengini tercih ettim. Marmot'tan farkı şu. Marmot'un koltuk altında havalandırma fermuarları var. FUTURELIGHT teknolojiyle üretilmiş olan North Face'te bu yok. Fakat bu mont daha fazla nefes alıyor. Daha fazla hava geçirgenliği var. Fakat su geçirmiyor. Yağmur geçirmiyor. Terletme yapmıyor. İki tane cebi var. Kesinlikle yağmur geçirmeyen fermuarlara sahip. Bir göğüs cebi var. Aynı şekilde. Arka kısmını çevirdiğimizde monta birleşik bir kapüşonu var. Ve kapüşonunda da kask ayar ipi bulunmakta. Şu noktasında ışıktan dolayı gözükmüyor ama şöyle yaparsam, evet, kask ayar noktası var. Sırt tarafında bir amblem konmuş. İşte yine belin iç kısmında gerdirme ipleri mevcut. Piyasada fiyatı arkadaşlar araştırdığıma göre 1300 lira ile 1900 lira arasında piyasası var. Neden kaynaklanıyor bu fiyat farkı? Şundan kaynaklanıyor. Mesela 1300 liraya bulduğunuz XX large oluyor ya da small beden oluyor. O yüzden firmalarda bunların fiyatlarını bu kadar açabiliyorlar. Kampanyalı bulabilirseniz 1380 liraya kadar da bulabiliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Ha bir de şunu yapmayı düşünüyorum. Su geçirmezlik özelliğinin testini de yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuru bir kağıt havlu kolundan içeriye sokuyorum. Şimdi şuraya, iç kısmı şuraya soktum. Testlerde 1 saat boyunca metrekaresine 60 litre su basılmış testlerde. Tabii ben 1 saat boyunca bunu tutma şansım yok. Evet, şimdi montun içerisinden, kolun içerisinden çıkardım. Arkadaşlar zerre kadar ıslaklık yok. Zerre kadar ıslaklık yok. Tek bir damla bile ıslaklık yok.